Herkese merhaba. Bugün bir ders çalışma vloguyla karşınızdayım. Evet. Bugün ev karantinasındaki 18. günüm. Dershanemiz normalde bize ödev veriyordu. Şu an onları bekliyorum. Belki gelir bugün, belki gelmez ama yine de çalışacağım bugün ve bugün 1 Nisan. Pek bir anlamı yok bizim için. <laughs> Bugün yapacağım şeylerden birisi permütasyon kombinasyon çalışmayı düşünüyorum çağrışımdan. Şunu fark ettim. Konu gerçekten çok kanser bir konu. <laughs> Ve yani sorularda bayağı takılıyorum. Çok fazla soru çözmem gerekiyor. İlk bundan çözeceğim. Ondan sonra da bundan çözeceğim. Bu sabah ayt denemesi oldum. 32 soru vardı. Bu tamamen şey yani ayt soru tipi görmemde, ayt eksiklerimi belirlememde ve işte kaç dakikada bitiriyorum. Hangi soru tiplerinde takılıyorum bunu belirlemek için yaptım kendime bu denemeyi. 27 tanesini yaptım. 5 tane boşum var. Kaç tane doğrum var bilmiyorum. Daha kontrol etmedim. Edince zaten söylerim size. 25 soruyu 34 dakikada falan yaptım herhalde. Ben YouTube'dan gerçekten çok fazla video izlemediğimi fark ettim bu dershanemizin yayınladığı videolardan. Özellikle biyoloji çalışmam gerek, sistemler, sinir sistemi, endokrin sistem, bunlara çalışmam gerek. Çünkü biraz salladım yani YouTube'u gerçekten. Ders çalışmaya başlayalım. Permütasyon kombinasyon çalıştım. Çağrışımdan bitirdim ve permütasyon çalışmaya devam edeceğim ama ondan önce size bir şey söylemek istiyorum. Size bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Özellikle de bu sınav döneminde sınava hazırlanan öğrencilerin çok işine yarayacağını düşündüğüm bir uygulama bu. Bahsedeceğim uygulama Kunduz. Soruyu fotoğraf yoluyla sorma ve buna göre çözümüne ulaşıp bunun elinizin altında bir dosya şeklinde tutulmasını sağlayan bir uygulama aslında bu. Hem zaman anlamında hem de maddi anlamda ekonomik bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Uygulamanın işleyişi şu şekilde.
Kunduz uygulamasına giriyorum. Sorduğum tüm sorular ders anlamında ve soruyu sorduktan sonra özellikle ona göre konu başlıkları şeklinde de dosyalıyor. Aynı zamanda öne çıkarılanlarda şu şekilde Kunduz'da günün popüler konuları başlığı altında bu konularla ilgili popüler sorular da mevcut o gün içerisindeki ve konu anlatım bölümü de var. Aynı zamanda rehberlik bölümünde de sizin motivasyonunu sağlayacak çalışma sistemi ya da odaklanma sorunu gibi konulara da değinen bir sürü başlıklı metinler var. Soru sorma konusunda şuraya bastığınızda galeri kısmından ya da kamera kısmından seçim yapabiliyorsunuz. Ben kamerayı tercih edeceğim.
Kırptıktan sonra tamama basıyorum. Fotoğraf burada yükleniyor. Dersi seçtim. Gönder diyorum. Sorun başarıyla gönderildi. Saat şu an 15.21. Bakalım kaç dakika sonra sorumun cevabı gelecek. Yanında bu şekilde size cevabını atıyor ve tekrar et seçeneğiyle, yani o gün içerisinde sorduğunuz soruların cevaplarına tekrardan bakabiliyorsunuz. Diğer sorularımı da atacağım. Bu şekilde size bildirimler attığı da oluyor. Ve bu da benim açıkçası motivasyonumu arttırıyor. Yani en azından kendim ufacık da olsa bir moralim bozulduğunda Kunduz'dan böyle bir bildirim almak çok hoşuma gidiyor. Ve şu an bekleyelim. Ve evet, tam 10 dakika sonra sorumun çözüldüğü ile ilgili bir bildirim geldi. Cevabı yanda yazılmış. Şıklar üzerinden neyin doğru neyin yanlış olduğunu çok güzel anlatmışlar ve diğer sorum da çözüldü. Çözümü beğendim. Teşekkürler. Anlamadığım yerler var ve hiç memnun değilim seçenekleri var. Ve ben de çözümü anladığımdan dolayı bu şekilde de düzgün açıkladıkları için aklımda hiçbir soru işareti kalmadı. Bu yüzden bu seçeneğiyle geri dönüş yapıyorum. Test de etmiş olduk. Gerçekten 10 dakikada mı atıyorlar diye. Bunu 22'de atmıştım. 32'de geldi. Bunu 24'te atmıştım. 34'te geldi. Güvenilir olduğunu da size kanıtlamış oldum. Gönül rahatlığıyla öneririm.
25.000'den fazla eğitmen var diye biliyorum ve eğer yarım saat içerisinde de sorunun çözümü size gelmezse o soru hakkınız yenmemiş oluyor ve onu sizin paketinize iade ediyorlar. Bence bu anlamda da bir mağduriyet yaşamıyorsunuz. Yani sizin için en gerekli uygulamalardan birisi olduğunu düşünüyorum ben Kunduz'un. Ve bu yüzden de size bir indirim koduyla geldim. SUDE20 kodunu kullanarak 20 TL indirimde kazanabilirsiniz. Ve eğer şu an uygulamayı denemek isterseniz aşağıya açıklamalar kutusuna indirmek için link bırakacağım. Ve bu uygulama hakkındaki düşüncelerinizi de merak ediyorum. Memnun kaldınız mı kalmadınız mı? Hem uygulamanın altına da yazabilirsiniz hem de aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Çok güzel bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Bayağı verimli ve yani elinizin altında bir eğitmen sizin soru sormanızı bekliyor. Bunu seveceğinizi düşünüyorum. Ve evet, sanırım bu kadar. Şimdi ben Güray Küçük'ten permütasyon çalışmaya devam edeceğim.
Duyu organları, endokrin sistem ya da son dönemlerde oldukça popüler, böyle ismini çok duyduğumuz bağışıklık sistemi ile birlikte endokrin sistem adı verilen hormonal sistem mi daha hızlı cevap veriyordur yoksa sinir sistemi mi? Şöyle bana dokundular ve anında kafamı çevirdim. Ya da gözüme şu an ışık geliyorsa ışığa bağlı olarak göz bebeğim anında büyüyüp küçülmeyle tepki verebiliyor. Yani sinir sistemi benim hormonal sistemime göre daha hızlı cevap verir.
İkinci günden merhabalar. Güne çok güzel başladım. Ephesus'un kargosu elime ulaştı. Şimdi fırsattan istifade bunu <laughs> açacağım. Dezenfekte ettim. Biraz da bekledim. Kargocuyla yani hiçbir bağlantım da yoktu. Adam hemen oraya bıraktı kargoyu. İmza bile istemeden gitti. Yani bu konuda hepimizin böyle bir ciddiyette olması bence güzel bir şey. Aslında sadece story'de paylaşmayı düşünüyorum ama yani bu da böyle dahil olsun istedim. İçi de dezenfektan <laughs> kokuyor. Çıkartamadım. Evet. Kitaplarım şöyle geldi. Aşırı heyecanlıyım. Şimdi bunu açacağız. Ya! Sevgili okurumuz, bu kitabın basım ve yayın kalitesi ephesus Yayınları'nın teminatı altındadır. Bu serileri zaten önceden de merak ediyordum. Yani özellikle de birini çok merak ediyorum. Ay sen ciddi misin? <laughs> Gerçekten kapağını gördüğümde aşırı etkilenmiştim de böyle olacağını hiç bilmiyorum. Yani 000 ve 0101 bu serisinin iki kitabı geldi elime.
Ve aşırı güzel gözüküyor. Kapağına aşık oldum. Böyle parlaması falan çok hoş. Sena Nur Işık'ı takip ediyor musunuz bilmiyorum ama yani o kadar <laughs> anlattı ki özellikle şu kitabı bayağı bir anlatmıştı. Onun sevdiği bir diğer seri de var. Şöyle güneşi söndürmem gerek. Bunun hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Ama çok fazla duyduğum bir seriydi ve hani bayağı övüyorlardı. O yüzden biraz heyecanlanmıyor değilim. Ve son olarak da şu kapağına aşık oldum. Hekate'nin Kızları çıktı. Bu da sanırım fantastik bir kitap. Evet. Booktuber tarafıma da biraz parantez açtığımıza göre şimdi ders çalışmaya devam edelim. <laughs> Matematik denememi kontrol ettim. 32 doğru, 0 yanlışım, 8 boşum var. 54 dakikada çözdüm ve bence biraz fazla çözdüm. Benim yaptığım ilk şey, bu denemede de öyle yaptım. Size de tavsiye ederim hatta. İlk geometriden başlıyorum. Çünkü mesela 10 dakikam kalmış, 20 dakikam kalmış. Böyle süre kısaldıkça aslında beynimi otomatikman kapatıyor gibi hissediyorum kendimi. Bu yüzden göremediğim oluyor geometri sorularında. Bunu birkaç defa denemiştim ve sonradan fark ettim ki geometriyi gerçekten ilk yaptığımda, o geometriyi hallettiğimde içim bir rahat oluyor. O yüzden ilk geometriden başlıyorum ben matematiğe. Ondan sonra tamamen tersten gidiyorum. Çünkü sonlarda da problemler olduğundan dolayı daha sonra problemlere geçiyorum. Ondan sonra kolay soruları sona bırakıyorum. Genelde rastgele gidiyorum sayfa düzeni olarak. Bir tane olasılık var. Olasılığı daha işlemediğimiz için olasılığı yapmadım. Yani o yüzden 7 boş diye sayabiliriz. Ups. Böyle panoyu asınca daha çok hoşuma gidiyor. Antrenör yayınlarının matematik denemesini çözdüm ben. Orta seviye. Kolay seviyelerini zaten bitirdim. Kolay seviye bayağı kolay. Bu benim çözdüğüm 5. denemesi. Gölge, düzlem ayna, aydınlanmadan ödevim var. Bir de küresel aynadan ödevim var. Ben optik çalışmadım. <laughs> Optik çalışmam lazım. Yine video izleyeceğim. Oradan tekrar edeceğim. Optiği de çap yayınlarından çalışmayı düşünüyorum. 12. sınıf fizik konularının hepsini bitirdiğimiz için okulda optik işlemeye başlamıştık. Hocamız onu anlatıyordu. Organik kimyanın hepsi bizim tamamen hani birinci dönemde bitmişti. İkinci dönemde biz 11. sınıf konularına başladık. Entalpiyi işledik. Hızı işledik ve dengeyi işledik. KÇÇ'de kaldık en son. Ama gazlar bende kaldı biraz. Yani buradan gazlar da çözebilirim. Kimya hızdan hocamız ödev vermiş ama ben kimya hızı Aydın yayınlarında bitirdim. Sinir sistemi ve endokrin sistemden ödevim var. Ben endokrin sisteme daha çalışmadım. Büyük ihtimalle sinir sistemini çalışacağım buradan. Bu bizim hocamızın kendisinin hazırladığı notlar. Şimdi zaten ondan çalışmıştım. Bunu da paraftan yapacağım. Parafı da aşırı beğendim. Bitkisini çözmüştüm ama bitki kaldırıldı.
O yüzden. <laughs> Soru çözümlü diyor evet ama soru çözümleri gerçekten 10 saniye falan yani. Ben beğenmedim soru çözümünü parafını açıkçası. Şıkkını söyleyip geçiyor yani, başka hiçbir şey yaptığı yok biyolojide. En azından bitki de öyleydi. Gerçi bitki de ezber. Sanırım bu kadar. Yani biraz atıştıracağım. Ondan sonra tekrardan çalışmaya devam edeceğiz. Araya dün de dahil olmak üzere bir sürü şey giriyor. Ve ben bunu bahane etmekten çok sıkıldım. Videoyu tam olarak, yani dünkü çalışmamı tam olarak yapamadım, çekemedim. iPhone delirmeye başladı. Yazdığım yerleri, çalıştığım yerleri çekmemeye başladı. Bilgisayarım çöküyor. <laughs> Umarım yani bu 1,5 günlük, 2 günlük çalışmam sizi motive etmiştir. Bu şekilde sonlandırmak istemezdim. Yani daha fazla çekmeyi düşünüyordum ama ders çalışma vloglarımda son çektiğim vlog da dahil olmak üzere sürekli bölünüyor. Sürekli araya bir şeyler geliyor ve ben tam olarak yani mesela şu gün bitti, bugüne geçtim yapamıyorum. Dün de böyle oldu. Elimden bu kadarı geliyor diyeyim ben. Sistemlerim tamamen geldiğim yere kadar bütün her şeyi doldurdum. Burada hastalıklar var ve tamamen bitti konu. Çok şükür. Hekate'nin kızlarına başladım ve kitaba aşık oldum. Basımı falan da mükemmel. Gerçekten mükemmel yani. Daha güzel ders çalışma vlogları da gelecek. Ders çalışma vloglarını daha sık çekmeyi düşünüyorum. Çünkü bu şekilde daha da motive olduğumu fark ettim. Çektiğim ve şurada da dahil olmak üzere 3 tane video var ve onların editlerini yapacağım. Ders çalışma vlogum bu şekildeydi. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Biraz ara vlog gibi oldu ve düşündüğümden daha da kısa gelecek büyük ihtimalle. Bunun için tekrardan kusura bakmayın. Bir sonraki videoya kadar, yani bir sonraki buluşmamıza kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.